30 yıl önce teknoloji, kolaylık ve bağlantıyı artırma vaadiyle kutlanıyordu. Bugün bu vaatleri kesinlikle yerine getirmiş olsa da beraberinde yeni bir dizi zorluk getiriyor. Günlük aktivitelerimiz artık teknoloji aletlerinden kaynaklanan kirliliğe önemli ölçüde maruz kalıyor. Bu da geçmişteki nispeten teknolojiye özgü olmayan ortamla keskin bir tezat oluşturuyor. Merhaba, benim adım Simon Loh ve burada elektromanyetik radyasyondan bahsetmek için bulunuyorum. Aynı zamanda EMR olarak da bilinir. Ve bu bedenlerimize tam olarak ne yapıyor? Günlük cihazlarımız hayatımızı kolaylaştırırken bize zararlı olabilecek elektromanyetik radyasyon, EMR bombardımanı yapıyor. Wi-Fi yönlendiricilerimizden giyilebilir teknolojilerimize kadar yayılan EMR'ye sürekli maruz kalmak, uzun vadeli güvenlik ve sağlık konusunda endişeleri artırıyor. Bu sürekli bombardıman, görünür bir iz bırakmadan bizi saran yaygın ama algılanamaz modern bir kirlilik biçimidir. Ayrıca bildiğimiz gibi Dünya Sağlık Örgütü WHO'dan radyo frekansı elektromanyetik alanları insanların kanserojen olabileceği olarak sınıflandırmıştır. Ve bu da EMR'nin kanser yapma potansiyeline sahip olduğunu göstermektedir. Doktor D gibi sağlık profesyonelleri Sudwinder, EMR'nin potansiyel yan etkileri hakkında görüş bildirdi ve çocukların özellikle hassas olduğunu belirtti.
Çocukların beyni, örneğin hipotalamus, yetişkinlerden 1,5 ila 2 kat daha fazla elektromanyetik alan emme eğilimindedir. Ama eğer çocuğun kemik iliğine bakarsanız, yetişkinlerden tam 10 kat daha fazla elektromanyetik radyasyon emdiğini göreceksiniz. Beyin çok daha fazla emici, kafatası daha ince ve gövde boyutu daha küçük olduğu için eğer sana aynı dozajı verirsem daha küçük dokun, daha büyük dokudan daha fazla emecektir. Yapmanız gereken ilk şey, radyasyon yayan cihazı, örneğin kulaklıkları kullanmadığınızda tüm prizlerden uzak tutmaktır. Üçüncü olarak cihazın radyasyon yan etkilerini dengeleyen elektromanyetik alan harmonizatörleri kullanabilirsiniz.
Bu amaçla Doktor Sudwinder, EMR'nin insan vücudu üzerindeki etkilerini dengeleyen elektromanyetik alan harmonizatörlerinin kullanılmasını öneriyor. Öte yandan Kanada'daki Trent Üniversitesi'nden emekli profesör doktor, elektromanyetik radyasyonun biyolojik etkileri konusunda deneyimi olan Magda Harvest, EMR'nin kan, kalp, otonom sinir sistemi üzerinde olumsuz etkileri olduğunu ortaya koydu. Bu muhtemelen kötü dolaşım, baş ağrısı, yorgunluk ve hatta konsantrasyon zorluğu gibi semptomlara yol açabilir.
Artık EMR'nin gerçek etkilerini gördüğünüzde bunun sağlığınızı nasıl olumsuz etkileyebileceğini daha iyi anlıyorsunuz. Ve bedenlerimizin EMR'ye nasıl tepki verdiğine daha yakından bakalım. Bedenlerimiz 30 ile 300 MHz arasındaki EMR'ye karşı daha savunmasızdır. Çünkü radyasyonu çok daha fazla emiyoruz. Tıpkı bir süngerin suyu emmesi gibi. Bedenlerimiz EMR'yi emdiğinde bu hayati organlarımızla ve doğal frekanslarımızla rezonansa girer. Bu sağlığımız üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Bu maruziyetimizi yönetmenin önemini vurguluyor. Amerika'nın Federal İletişim Komisyonu FCC, EMR maruziyeti için kabul edilebilir seviyelerde sınırlar belirlemiştir. Bu halk sağlığını korumak içindir. Buna rağmen birçok elektronik cihaz bu maruziyet sınırlarının yakınında veya tam olarak bu sınırda çalışıyor. Bu da günlük maruziyetlerin birikimli etkileri hakkında endişeleri artırıyor. Dokunamasanız, göremeseniz veya hatta koklayamasanız bile EMR'nin her zaman etrafınızda olduğunu bilmelisiniz. Bu da onu sürekli bir sorun haline getiriyor. Aşağıdaki gösterimde ne demek istediğimi size göstereceğim. Size meslektaşım David'i tanıtayım. Android'de indirebileceğiniz SDR uygulaması adında bir araç kullanacağız. Şimdi görebileceğiniz gibi cihazlarımla herhangi bir temasım olmasa bile bu araç ve anten bu ortamda temel radyasyonu algılayabiliyor. Grafikten NOIS'de görebileceğiniz gibi uygulamayı beynimizin çalışma frekansı olan 72 MHz'e ayarladım. Ve radyasyon seviyesine bir bakın. Hayal edin, şu anda bedeniniz sürekli olarak bu beyaz gürültüyle bombalanıyor. Artık birçok insanın gece iyi uyumakta zorlandığını ve ara sıra baş ağrısı çektiğini neden anladığınızı biliyorsunuz. Şimdi daha heyecan verici kısma geliyoruz işte. Burada emGuard, bir çevre uyumlayıcı emGuard'ı açacağım ve ne olacağını görelim. 3'ten sayarak. 1, 2, 3. Buna bir bakın. Şimdi ekrana bakın. Temel radyasyon seviyesi büyük ölçüde azaldı. Çok teşekkürler David. emGuard dış frekansları bastırarak vücudumuzun doğal süreçlerini bozmadığı için etkili bir çözüm sunuyor.
Kendinizi koruma seçimi sadece acil tehditleri önlemekle ilgili değil. Bu gelecekteki sağlığınıza ve sevdiklerinize yatırım yapmakla ilgili. Artık emGuard ile teknoloji odaklı dünyamızda daha sağlıklı bir yaşam için proaktif bir adım atıyorsunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve gerçekten sevdiklerinizi EMR'den korumaya başlama ihtiyacı hissediyorsanız bu videoyu sizinle paylaşan kişiyle iletişime geçin ve www.emguard.com adresini ziyaret edin. Benim adım Simon. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.